Sayın Mahmut Celadet GAYDALI.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, SGK'nın açık vermesinin temel nedeni uygulanan yanlış politikaların bir sonucudur. Tabii bugün SGK özelinde tartışmaya açılan husus aslında tüm kamu kurum ve kuruluşlarının da içinde geçerlidir. Yani AKP döneminde zarar etmemiş, adı bir şekilde yolsuzluğa, rüşvete, insan kayırmaya karışmamış kurum kaldı mı? Bütün kamu kurum ve kuruluşları tahrip edilmiş, içi boşaltılmış, liyakatsız kadrolarla doldurulmuştur. Halka hizmet etmek için kurulmuş, halkın çıkar ve menfaatleri için sağlıklı bir gelecek için hizmet etmesi gereken kurumlar, sermaye şirketlerine hizmet eder hale getirilmiştir. En basit örneği SGK'da meydana gelen 1 milyar liralık yolsuzluk durumu. SGK Başkanı, İlaç Daire Başkanı, Sağlık Hizmetleri Daire Başkanı, Tıbbi Cihaz Daire Başkanı, Yurt Dışı Sağlık Hizmetleri Daire Başkanı'nın da içinde bulunduğu çok sayıda yönetici görevden alındı. Hangi şirketler üzerinden bu ve bunun gibi vurgunların yapıldıysa sır gibi saklanıyor. Bu talan düzeninde kim ne vurgun yaptıysa yanına kar kaldı aşikar. Peki bu işten kim zararlı çıkıyor? Tabii ki halkımız. İnsanlar ilaçlara ulaşamıyor, kullanması gereken ilaçlardan destekler çekilmiş ve nihayetinde cebinden daha fazla para çıkması gerekiyor. Çürük zeminler üzerine yapılan binalar nasıl yıkılmaya mahkumsa çürük sistemlerin akıbeti de budur. Bu da sizin yarattığınız sistemdir. Değerli milletvekilleri, araştırma önergesinde de belirtildiği gibi SGK'nın vermiş olduğu açıklar artık kabul edilebilir sınırların çok ötesindedir. 2003 yılından bu yana 485 milyar lira açık vermiş bir kurumdan bahsediyoruz. İşte SGK her gündeme geldiğinde AKP'nin savunması geçmişi suçlamak oluyor. Herhalde Yavuz hırsız ev sahibini bastırır tanımı böyle bir şey için. Peki siz 20 yılda niçin düzeltemediniz? Bugünkü durumu özetleyen Kürtçe'de bir deyim var. Aş çuya hün pe şakşakı digarın. Eskiden su değirmenlerinde değirmen taşının döndüğünü sesle ikaz eden bir düzenek bulunurdu. Yani sel gelmiş, değirmen yıkılmış, siz ses ikaz düzeneğini arıyorsunuz. SGK'yı 20 yıldır düzeltemediniz.
Teşekkür ediyorum Sayın Gaydalı. Süreniz tamamlandı.